Çilem günaydın. Hoca geldi mi?
Yok daha gelmedi.
Günaydın. Hoca geldi mi?
Ay gelmedi dedim ya.
Aydan odada giyiniyor desene.
Aydan odada giyiniyor. Doğru söyleyebildim mi? Söyledim sanki.
Ya çok ayıp oldu kıza ya.
Aşk olsun söyleyemez miydim?
Ya kıza ayıp oldu, ayıp. Girdim.
Günaydın da Emre Bey.
Aydan özür dilerim. Vallahi ben senin içeride olduğunu bilmiyordum. Ya pek bir şey de görmedim zaten. Utanılacak bir şey yok yani Aydan.
Evet Aydan, utanılacak bir şey yok. Sonuçta o kadar poğaçaları, tatlıları yerken de hiç utanmadın. Hepsini tek başına gömdün.
Kilo mu almışım ben? Ha?
Aydan ben bilmiyorum, görmedim bir şey diyorum. Senin üstünü değiştirdiğini fark edince ben hemen çıktım zaten. Vallahi kusura bakma ya. Ama bana sorarsan kilo almamışsın yani. Yani eski halini bilmiyorum tabii de. Yeni halini de bilmiyorum Aydan. Yanlış anlama. Beni konuşturmayın, ben saçmalıyorum çünkü.
Tamam biraz löp löp yediğim olmuştur ama genel olarak dikkat ediyorum yani. Etmiyor muyum ben Çilem?
Tabii tabii, dikkat ediyorsun. Dünya da yuvarlak tabii. Hatta hiç durmuyor yerinde, dönüyor devamlı. Aşılarda da çip yokmuş. Ben de zaten buradan kahve alıp götürmüyorum eve.
Günaydın gençler. Aydan, benim hastalarımın listesini çıkar. Ha, unutma saat 11'de çıkacağım, sonrasında randevu verme. Emre, öğleden sonra sen varsın. Aferin, aferin bak unutma tıbbın ilk ilkesi zarar vermedir. Bir kadına asla kilo aldın denmez. Almış olsa bile. Unutma zarar verme. Çilem, eve götürmediğin kahvelerden bana bir tane şekersiz çek. Ben zaten eve kahve götürdüğünü biliyormuş gibi davranacağım. Ve bu mevzuyu bir daha açmayalım. Hadi bakalım. Bana hasta gönderin, şifa dağıtayım. Zaten canım sıkkın, biraz keyfim yerine gelsin.
Siz daha demin ne konuşuyordunuz acaba?
Aydan kilo almış. Yağmur. Görmen lazım.